Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle içi kaşarlı, tel tel ayrılan muhteşem yumuşaklıkta, lezzette bir poğaça tarifim var sizlere. Hamuru da böyle az bir malzemeyle hemen yapımına geçiyoruz. Bir çay bardağı ılık sütümüz var, yoğurma kabımıza alıyoruz. Üzerine bir yemek kaşığı kadar kuru maya veya biraz yaş maya, 2 yemek kaşığı toz şeker ekledikten sonra mayamız eriyene kadar güzelce karıştırıyoruz. Üzerine 1 yemek kaşığı kadar yumuşak tereyağı, 2 adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Tuzunu da ilave ettikten sonra hemen karıştırmaya başlayalım. Yavaş yavaş unu ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız. Evet, hamur malzemelerimiz oldukça az gördüğünüz gibi. O yüzden yaklaşık 3,5-4 su bardağına yakın un kullanarak hamurumu kıvamlı, yumuşak, özlü bir hamur yoğuruyorum. Dinlenmesi için bırakacağım. Evet, hamurumuz zaten az bir hamur olduğu için iki kat büyüklüğüne mayalandığı zaman hemen alıyoruz. Tekrar havasını alıyoruz, güzelce yoğuruyoruz ve 14 eşit parçaya böleceğiz. Ben bu şekilde bölüyorum. Daha sonra biraz büyük olanları biraz daha küçültüyorum. O şekilde ayarlama yapıyorum arkadaşlar. Şimdi uzunlamasına bu şekilde açıyorum. Çok genişletmeyin. Dar ve uzun olsun mümkün olduğu kadar. Dar ve uzun açmış olduğum hamurları hamur ruletiyle çok ince şeritler halinde kesiyorum. Ve içerisine uzunca kaşar peyniri koyuyorum. Yine aynı şekilde dar ve uzun açıyoruz hamurumuzu. Çok ince şeritler halinde keserek kaşar peyniri ilave ediyorum. Ben kaşarlı yaptım ama istediğiniz iç malzemeyle tabii ki hazırlayabilirsiniz. İlk önce tepsime bu şekilde yerleştirdim hamurları. Daha sonra hoşuma gitmediler. <laughs> Tepsinin şeklini değiştirdim. Hamurların şeklini değiştirdim.
Onu da videomun ileriki bölümünde göreceksiniz zaten. Evet, kaşarımızı ilave ediyoruz ve kaşarımız ne kadar uzun olursa şekilleri o kadar düzgün olur. Ona çok dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi ben şekillerini bu şekilde hoşuma gitmediği için değiştirdim ve düz hale getirdim. Üzerine de ekstra bir yumurta sarısı kırdım. Biraz sıvı yağ ilave ettim. Yumurta sarısı döktüm. Maydanoz serptim ve çörek otu serptikten sonra fırına gönderdim. Nar gibi poğaçalarımız pişti. Ertesi güne bile, 2 gün sonraya bile o kadar çok taze ve yumuşak kalıyor ki anlatamam size. Poğaçanın tanesi zaten dünyanın parası. Bu şekilde evde çok rahat hazırlayabilirsiniz. Bu tarifi yapabilirsiniz. Arta kalanları buzluğa atabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkarıp taze taze yiyebilirsiniz. Bakın son hali de bu şekilde böyle içerisinden şelale gibi kaşar peyniri uzantısı olan muhteşem poğaçamı beğendiyseniz, videomu izlediyseniz mutlaka bir beğeni yapın, bir yorum yapın rica ediyorum. Yeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.